Sevgili Kral Pestil tüketicileri, bugün sizlere PESTİL kavurması adlı ürünümüzü tanıtmak istiyoruz. Bu ürünümüzü diğer pestil çeşitlerimizden ayıran en büyük özelliği pişiriliyor olması hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu ürünümüz de diğer pestil çeşitlerimiz gibi katkı maddesi içermez ve %100 doğal bir üründür. Fındık, şeker, un, dut, bal, süt ve su bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi ürünümüz son derece hijyenik bir biçimde paketlenmiş. İhtiyacımız olan malzemeler sadece 1-2 adet yumurta, 50-70 gram tereyağı. İsterseniz sıvı yağlı da yapabilirsiniz. Tavama yağları güzelce alıyorum ve eritmeye bırakıyorum.